Hı. Öyle mi oldu? Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün araba ve otobüs tır logosu falan soracağız.
Hı.
Bilemeyenin kafasını suya sokacağız. Hadi öyleyse başlayalım.
Hı.
Baba, sadece bu, bu harfler ne?
B.
Maalesef. Bir tane çizgi.
Hı, aynen öyle. B değil. Ee, Z.
Yok.
L.
Yo.
V.
Yo.
M.
Yo.
Hmm, sesli harf söyleyebiliyor muyuz?
İstediğin harfi.
A.
Şurada.
S.
Şurada.
K.
K mi?
Hı hı.
Yok.
O.
Yo.
Allah Allah. Dur bakayım. Dur bakayım Musti, çek elini.
Ya
T. R. E. Bildim. <laughs> Şimdi ben soracağım.
arkasına sorabilirsin.
Tamam. Şuraya mı? Şimdi bakalım şöyle çekelim. Şu anda lazım değil.
Doğru cevap neymiş yani benimkinde?
Setra. Doğru cevap Setra. Şu büyük yapayım bunları. Ne, hadi bakalım bilebileceğim mi? Bence zor.
M
Hayır.
L
Evet.
A
Evet.
R
Hayır.
E, K
Evet.
I
Hayır.
V
Evet.
O
Oo.
O N
Oo.
V. Aa, onu söylemiştim.
Şey var. Bizim Türk harflerinde olmayan bir tane var. V. Bunu mu söylüyorsun yoksa? W var.
Net W.
Ee,
Hı. Bence bir dikkat etsen bilirsin ama.
Volkswagen.
Evet. <laughs> Volkswagen, evet. Zor sordum ya bir de.
Evet. Senin asla ama asla bilemeyeceğin bir şey.
Hadi bakalım. Ben araba markalarını iyi bilirim ama söyleyeyim.
Hı hı, evet. Yazmaya başla.
T.
Maalesef.
Kafa yapman gerekmiyor mu?
Hayır, önce böyle çizgiler.
Hı. R.
Maalesef.
M.
Maalesef.
V.
Burada.
O.
Burada.
L.
Burada.
V.
Burada.
O.
Bildin valla.
Evet.
Çok kolaydı aslında sana göre, değil mi?
Aynen. Bunu bilemeyeceksin. Hadi bakalım.
Mercedes.
Hayır.
Land Rover.
Hayır.
Tuatara.
Hayır. Bu arabayı sen bilmiyorsun bence.
İpucu ver. İpucu verebiliyorsun.
Hmm.
İpucu ver.
Sen niye harf söylemiyorsun ki?
M.
Evet. Bizim sitede var hatta bir tane.
Bakayım, hatırlamaya çalışıyorum.
Porsche'un yanında duruyordu. Böyle spor bir araba.
E.
Evet.
R.
Oo.
C.
Hayır.
Hmm. Başka ne diyeyim? A.
Oo.
K.
Hayır.
Hmm.
Hayır. Tamam.
T.
Oo, çıkıyor.
Hmm. O.
Hayır.
F var mı?
Hayır.
İpucu versene biraz. İpucu verebiliyorsun.
İki tane kaldı.
İpucu verebilirsin.
Bir tane sesli harf daha söyle. Bilemezsen vereyim.
Sesli harf mi?
Hı-hı.
Ee, şey. O.
Hayır.
İpucu ver. İpucu versene.
Bizim sitede Porsche'un yanında bir tane araba vardı. Spor araba. Çok benziyor buna. Maerat.
Makeratı.
Hayır. Manerati olacak bu. Ne konacak buraya?
Ne?
Hayır. Ma nokta erati. Bak bunu da verdim. Ve bir tane kaldı.
Oraya. O.
Asayım mı?
Ah.
Hı? Tak.
Doğru cevap ne?
Bilemedi. Maserati. Maserati. Arkadaşlar çok özel bir an benim için. Mustafa'nın kafasını sonunda suya sokuyorum. Hadi bismillah. Sok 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 sok. <laughs> Hadi bakalım. Al bakalım şunu. <laughs> Evet.
Evet. Bu sefer senin asla bilemeyeceğin bir soru.
Şimdi hadi bakalım.
Ay dur.
Yedi harfli mi?
Evet.
P
Maalesef.
R
Burada.
L
Maalesef.
Z
Maalesef.
T
Burada.
O
Burada.
O C
Burada.
I E Citroen.
Burada. Burada.
Yine zor sorayım bir tane. He?
Yok artık kolay sor.
He?
Artık kolay.
Suya girmek istemiyor musun? He?
İstediğin gibi sor ya.
İstediğin gibi zor sorayım ya. Sonuçta oyun oynuyoruz şurada ya. Zor soracağım tabii. Hadi bakalım.
Land Rover.
Land Rover değil. Burası doğru.
Burası doğru.
Range Rover.
Evet. <laughs> Hemen bildin ya. <laughs>
Bence bayağı kolay sordun.
Evet. Aslında şöyle olmalı.
Neyse.
Bilindiği zaman yazan kafası girmeli oraya. Anladın mı? Sor bakalım hadi. Bu nasıl zor? Çok zor soru olmasın aslında. Bu nasıl kolay? Ben zorunu seçmeye çalıştım.
Şimdi bu araç markası. Ama söylemeyeceğim ne olduğunu. Hadi çat tam.
Bu kadar mı?
Evet.
Kia
Yanlış. Başka.
O
Maalesef.
M
Burada.
E
Maalesef.
J T L N
Maalesef. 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 Burada.
Man.
Evet.
Son anda. Hmm. Çok zor sorayım mı? Çok zor ama. Tamam.
Hayır.
Ne?
Hayır.
Zor soracağım.
Ne? Tamam, ne seçeceğiz?
Burası boş. İki kelimeden oluşuyor. Tamam mı?
Şey. Ne olabilir? Scania.
Hayır.
İpucu ver biraz, bu kadar zor soruysa.
Ama harf söyle biraz. Sonlara doğru vereyim ipucunu.
R.
Senin, senin çok iyi bildiğin bir araç bu.
A.
Bu spor araba. Hani bir ara dünyanın en hızlı arabasıydı.
Tuatara.
Evet, burası öyle doğru. Burası ne? Onu biliyordun sen. Düşün.
P.
Hayır.
Bir şey yapmıyor mu diyorsun şuraya?
Hı.
O.
Hayır.
Bu iş yap, ben bunu bilirim. Biraz ipucu ver şununla ilgili.
Oğlum sen biliyordun bunu.
Nasıl?
Her zaman bildiğin hani konuşuyordun. Dünyanın en hızlı arabası dedim ben sana, hep anlatıyordun. Sen söylüyordun ismini tam anlamıyla. Şuradaki harflerden bazıları var burada mesela.
A.
Yok. Buradaki bazı sessiz harfler burada var.
Şuradaki sessiz harflerin bazıları mı?
Hı-hı.
R. A söylemişim.
Onu söyledim zaten.
T.
Heh. Oo. Yine sesli harflerin bazıları da var. Bilemedim daha. T, T, R, Tuatara.
O zaman şurası da tetra.
Ee, evet. <laughs> Hatırladın mı?
Evet, bu sefer ben de soracağım.
Hadi son olsun bu.
Bu mu?
Evet.
Z.
Maalesef.
V.
Maalesef.
A.
Şurada.
Ş.
Maalesef.
S.
Şurada.
N.
Maalesef.
R.
Maalesef.
O.
Maalesef.
P.
Maalesef.
B.
Maalesef. Doğru cevap Tesla'ydı.
Oo.
Kafana suyu sokacaksın.
Ya. <laughs> Tesla ya.
Gözlüğünü çıkar.
Biraz insaflı ol.
Sok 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 sok.
Oo, finalde arkadaşlar son anda yakalandım. Son anda yakalandım.
Bu, bu çok basitti aslında. Sen nasıl bilemedin?
Ama vallahi hiç anlamadım oğlum ya. Gerçekten bilmek istedim yani. Hiç aklıma gelmedi.
Evet arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşürüz ve bay bay.